İç Savaşların Fırtınası Bölüm on bir. Sezar'ın ölümüyle Roma özgürleşmedi. Tam tersine kaosa sürüklendi. Senato Cumhuriyet geri geldi diye sevinirken halk sokaklara döküldü. Sezar'ı öldürenler kahraman değil, hain olarak anılıyordu ve halkın öfkesi Roma'yı yeniden ateşe verdi. Bu boşlukta üç güçlü isim yükseldi. Marcus Antonius, Sezar'ın en sadık generali ve savaşın adamı. Marcus Lepidus, politikacı ve dengelerin ustası. Gaius Octavius, Sezar'ın evlatlığı, genç ama zeki bir varis. Bu üçlü ikinci üçlü ittifakı Triumviratus'u kurdu. Ama Roma'da hiçbir ittifak sonsuza kadar sürmezdi. İlk iş olarak Sezar'ı öldürenleri buldular. Brutus ve Cassius'un orduları Philippi Savaşı'nda yenildi. İhanetin bedeli kanla ödendi. Ancak zaferden sonra Roma yeniden ikiye bölündü. Doğuda Marcus Antonius ve batıda Octavianus güç kazandı. Her biri Roma'nın geleceğini kendi ellerinde görmek istiyordu. Ve artık ikisi için de tek Roma diye bir şey kalmamıştı. Roma yeniden bir iç savaşa sürükleniyordu. Ama bu kez savaş kılıçlarla değil, aşkla, ihanete dönüşen tutkularla yaşanacaktı. Çünkü Antonius'un kalbinde biri vardı ve o kadın tarihin akışını değiştirecekti.